Evet çocuklar, söyleyin bakalım, hayvanları seviyor musunuz?
Hayvanları mı? Tabii ki seviyoruz öğretmenim. Hayvan sevmeyen insan olur mu?
Evet ya, hatta benim evcil hayvanım bile var.
Ay evet, ben de hayvanları çok seviyorum. En çok da hayvan olarak yılanı seviyorum.
Ne, yılanı mı seviyorsun evladım? Yılanı görsem altıma kaçırırım.
Evet öğretmenim, ben de çok seviyorum hayvanları.
Vay vay vay, sınıfımızda bu kadar çok hayvansever olduğunu bilmiyordum.
Evet öğretmenim, benim de evcil hayvanım var. Evde besliyoruz.
Demek hepinizin evcil hayvanları var, öyle mi? Hmm. O zaman evcil hayvan partisi yapalım. Herkes evcil hayvanlarını okula getirsin.
Hı, gerçekten mi öğretmenim?
Vay canına, harika olur gerçekten.
Vallahi ben evcil hayvanımı okula getirirsem benim evcil hayvanım sizin evcil hayvanlarınızı parçalar.
Evet çocuklar, evcil hayvanlarınızı getirin ama yılan falan getireyim demeyin ha.
Ay ama öğretmenim, benim de evcil hayvanım bir yılan.
Evladım, ben yılandan korkarım.
Öğretmenim, benim de evcil hayvanım köpek. Evet, benimki de köpek öğretmenim.
Benimki de köpek.
Vay vay vay, herkesin de köpeği varmış, bravo bravo.
Benim köpeğim hem çok akıllı hem de çok zeki.
Ya yürü git lan, senin köpeğin olsa olsa sokak köpeği olur, ezik efekan.
Hı, ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun?
Diyorum ki senin köpeğin sokak köpeği diyorum, sokak köpeği.
Hadi lan oradan, benim köpeğim eğitimli bir kere, çok akıllı, her şeyi anlıyor.
Hadi lan oradan, göreceğiz bakalım, göreceğiz. Yarın köpeğini getir de benim köpeğimle kapıştıralım.
Kapıştırırız oğlum, benim köpeğimin gücü hepinize yeter.
Neyse çocuklar, kendi aranızda tartışmayın. Yarın okula gelirken evcil hayvanlarınızı getirmeyi unutmayın.
Yaşasın, çok güzel olacak. Rıfkı oğlum neredesin Rıfkı, gel oğlum. Hı, Rıfkı gel oğlum. <laughs> Dur oğlum ya, dur, zıplama dur. <laughs> Oğlum benim.
Ay Efekan canım torunum, Rıfkı seni görünce nasıl da sevindi.
Evet babaanne ya, Rıfkı beni çok seviyor.
Evet canım torunum, çok seviyor seni.
Rıfkı oğlum hazır mısın? Yarın seninle okula gidiyoruz.
Hı, okula mı? Canım torunum, okula köpekleri götürmek yasak değil mi?
Hayır dedeciğim, öğretmenimiz okula evcil hayvanlarımızı getirmemizi söyledi.
Anladım canım torunum, sen de al Rıfkı'yı götür o zaman. Baksana canım torunum, Rıfkı da hemen anladı. Nasıl da sevindi.
Evet dedeciğim ya, şuna bak nasıl da sevindi, nasıl da zıplıyor. Rıfkı dur oğlum ya, başımı döndürdün.
Canavar aslan oğlum, hazır mısın oğlum? Yarın seni okula götüreceğim, tamam mı? Aslan oğlum benim, yarın okulda Efekan'ın köpeğine saldıracaksın, tamam mı canım oğlum? Efekan'ın köpeğini yenmeni istiyorum. Ondan sonra da ona saldırmanı istiyorum. Bize artistlik yaptı. Bunun bedelini ödeyecek canavar. O daha kiminle uğraştığını bilmiyor. Hadi gidiyoruz.
Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Wow, ne yaptınız siz? Sınıfı resmen hayvanat bahçesine çevirmişsiniz.
Evet öğretmenim, evcil hayvanlarımızı getirmemizi söylemiştiniz.
Evladım siz zaten hayvansınız, bu kadar hayvan yeterdi. <laughs>
Öğretmenim en iyi evcil hayvan benim, iddia ediyorum.
Vay vay vay, demek evcil hayvanlarınıza güveniyorsunuz.
Evet öğretmenim, iddia ediyorum en akıllısı benimki.
Hadi lan buradan oğlum, sokaktan mı lan buldun lan sen bunu lan, çöpten mi buldun lan?
Göreceğiz bakalım birazdan, göreceğiz oğlum.
Öğretmenim benim köpeğim kurt köpeği, harika bir köpek.
Evet çocuklar, evet evet durun, şimdi tek tek evcil hayvanlarınızı inceleyeceğiz ve evcil hayvanlarınızın güzelliğine göre onlara puan vereceğiz. Bakalım kimin evcil hayvanı en güzeli. Bu arada çocuklar siz de en beğendiğiniz hayvanı yorumlara yazabilirsiniz. Evet, sıradan evcil hayvanlarınızı tanıtmaya başlayın bakalım.
Öğretmenim ilk ben başlıyorum. Benim köpeğim bir kurt köpeği, polis köpeği ayrıca. Çok akıllı, suçluları yakalayabiliyor.
Wow, bir polis köpeği öyle mi? Vay vay vay, bravo, sana seksen veriyorum.
seksen mi? Oğlum duydun mu? seksen aldık, yaşasın.
Evet, sıradakiyle devam edelim.
Öğretmenim benim de köpeğim var. Benim köpeğimin adı da Çomay.
Çomar mı? Çomar diye köpek ismi mi olur evladım?
Evet öğretmenim, o bir sokak köpeği. Ben onu sokaktan buldum bakın.
Sokaktan mı buldun? Ulan bu nasıl hayvan böyle? Sokak köpeğini almış getirmişsin.
Öğretmenim ama çok tatlı değil mi?
Neyse neyse, bütün hayvanlar tatlıdır. Sana da elli veriyorum.
Öğretmenim ben de evcil kedimi getirdim. Bakın çok tatlı bir kedi. Cins bir kedi.
Hı, evladım o bildiğin sarman tekir kedi.
Ay hayır öğretmenim, özel bir kedi bu. Özel bir türü var. Scottish diye geçiyor.
Neyse neyse evladım, biz bilmeyiz böyle şeyleri. Sarı bir kedi işte, sana da yetmiş veriyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Öğretmenim ben de köpeğimi getirdim. Köpeğim çok güzel bir köpeğim. Maraz Ali'nin köpeği. Biliyor musunuz? Bakın çok tatlı. Süs köpeği.
Evladım car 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 konuşma, başımızı şişiriyorsun.
Öğretmenim bakın benim köpeğim nasıl? Beğendiniz mi öğretmenim? Benim köpeğime kaç vereceksiniz öğretmenim? Bakın çok tatlı değil mi?
Evladım sen sadece yeter ki sus, sana yüz veriyorum. Evet çok tatlıymış.
Yaşasın öğretmenim, bakın oğlum gördün mü Rıfkı, ben köpeğimi yüz aldık. Yaşasın be, işte bu be, işte bu.
Tövbe tövbe, iki dakika konuştu başımızı şişirdi. Nasıl bir çocuk bu?
Öğretmenim ben de evcil hayvanımı getirdim. Evcil hayvanım bir buz ejderhası. Bakın öğretmenim bir ejderha.
Hı, evladım sen bu ejderhayı nereden buldun hayvan herif?
Öğretmenim bu benim evcil hayvanım. Ejderha, bakın benim ejderham var.
Ay şu havalara bak, sanki ejderhası var.
Evet var öğretmenim, bakın buz ejderhası.
Gerçekten harika bir evcil hayvan evladım, ejderha demek ha. Wow.
Evet öğretmenim, buz ejderhama kaç puan veriyorsunuz? Düşük puan vermeyin yoksa sizi dondurur.
Düşük puan veriyorum, elli veriyorum.
Öğretmenim yapmayın, ejderham sizi donduracak.
Dondursun da görelim bakalım. Wow, ne oldu? Dondum. Söyle şu ejderhana beni çözsün.
Öğretmenim ben sizi uyarmıştım. Bu bir buz ejderhası, istediği herkesi dondurabiliyor. Ateş üflemiyor, buz üflüyor.
Evladım söyle şu ejderhana beni dondurmasın, şuradan çözsün. Wow.
He, ne oldu lan Baldi'ye baksanıza oğlum, Baldi dondu kaldı lan.
Çocuklar dona kaldım, buzlarımı kırın.
Hı, öğretmenim ne oldu size böyle ya? <laughs>
Çocuklar kurtarın beni, dondum dondum, buzlarımı kırın.
Rıfkı oğlum Baldi öğretmenimizin buzlarını kır hadi yardım et ona. Öğretmenim bekleyin, köpeğim şimdi sizi kurtaracak.
Wow Efekan, vay canına, senin köpeğin çok akıllıymış, beni nasıl da kurtardı.
Evet öğretmenim, köpeğim çok akıllıdır, size söylemiştim.
Bravo Efekan, köpeğin beni kurtardı. Gerçekten harika bir köpek. O yüzden ona yüz veriyorum.
Yaşasın be oğlum Rıfkı, duydun mu? Yüz aldık oğlum, yüz aldık. Öğretmenim sırada benim evcil hayvanım var. Bakın benim kartalım var. Bu bir kartal.
Ne, kartal mı evladım, bu vahşi kartalı nasıl yakaladın?
Öğretmenim benim babam Beşiktaş'ta olduğu için biz de evimize evcil hayvan olarak kartal aldık.
Oha yani, çüş yani çüş. Ama ben Beşiktaşlı değilim, kartaldan da nefret ederim. O yüzden sana yirmi veriyorum.
Ama öğretmenim.
Evet sıradaki.
Öğretmenim benim evcil hayvanım da burada görmüş olduğunuz zombi köpek. Tam bir savaş köpeği. Bakın öğretmenim, zombi köpek.
Wow, ulan bu nasıl köpek böyle, çok vahşi görünüyor evladım, bizi saldırmasın.
Merak etmeyin öğretmenim, saldırmaz saldırmaz ama çok vahşi bir köpek. Ben istersem saldırabilir.
Neyse buna yüksek puan verelim de bize saldırmasın yani, değil mi? yüz veriyorum, yüz.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun, adamsınız. Öğretmenim sırada benim köpeğim var. Benim köpeğim Doberman.
Wow, Doberman mı?
Evet öğretmenim, öyle sıradan sokak köpekleri gibi değil yani. Efekan'ın salak köpeği gibi değil. Bakın Doberman, eğitimli bir Doberman hem de.
Wow, Doberman köpeklerine bayılırım, çok havalı.
Evet öğretmenim, çok akıllı ve bir savaş köpeği. Söylediğimiz her şeyi algılayabiliyor. Bakın öğretmenim, bakın nasıl ama çok para verdik biz bu köpeğe.
Şuna bak ya, sanki hava attığı şeye bak yani.
Kıskanma Efekan, kıskanma oğlum.
Ne kıskanacağım oğlum, benim köpeğim yüz aldı. Baksana benim Rıfkı köpeğim yüz aldı.
Evet Alperen, Doberman köpeğin çok güzelmiş, sana da puanım yüz yirmi.
Hı, yüz yirmi mi? Oo, koyduk mu Efekan?
Ee, bir dakika bir dakika, nasıl yüz yirmi ya? yüz yirmi diye puan mı olur?
O kadar güzel bir köpek ki yüz yirmi veriyorum.
Ama bu imkansız, en yüksek puan yüz değil mi?
Kıskanma oğlum, kıskananlar çatlasın.
Ne kıskanacağım ya, senin bu ezik köpeğini mi kıskanacağım?
Hı, sen benim köpeğime ezik mi dedin? Bunun bedelini ödeyeceksin. Doberman canavar evladım saldır.
Wow, durun, saldırmayın, durun durun.
Hı, hayır Rıfkı oğlum kaç.
Doberman canavar oğlum saldır Rıfkı'ya, saldır, Efekan'ın köpeğini öldür.
Rıfkı oğlum kaç, geliyor.
Hayır olamaz, bırakın köpeğimin peşini, bırakın.
Hayır Doberman canavar, yakala oğlum yakala, öldür, saldır ona.
Wow, şu köpekleri birisi durdursun. Sınıfı altına üstüne getirdiler. Durdurun şunları, durdurun.
Hayır olamaz Rıfkı oğlum kaç, bir şeyler yap oğlum, hayır.
Kaçışınız yok, anladınız mı? Kaçışınız
Yok, yakalayın.
Evet aynen öyle, kaçışınız yok Doberman, yakala oğlum yakala. Efekan artistlik yapmayacaktın oğlum, benim köpeğim senin köpeğini yakalayacak ve yiyecek şimdi, hazır mısın?
Arkadaşlar olamaz, yardımınıza ihtiyacımız var. Köpeğim Rıfkı'nın başı belada. Köpeğim Rıfkı yakalanırsa çok kötü olacak. Lütfen köpeğim Rıfkı'nın kurtulması için videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ne olur arkadaşlar, ne olur videoyu beğenip kanala abone olursanız Rıfkı kurtulacak. Yoksa Rıfkı ölecek.
Fakir buyur aşkım, yemeğin hazır.
Sağ ol Miray, hamburger çok güzel görünüyor ya. Şimdi yiyeceğim.
Babacığım babacığım ben dışarı çıkabilir miyim?
Tamam oğlum, çık dışarı ama çok geç kalma. Akşam yemeğine geç kalma, tamam mı?
Tamam babacığım, bir de şey e, köpeğimiz Çomar'ı da dışarı çıkarabilir miyim?
Ne, Çomar mı? Allah Allah oğlum, Çomar dursun.
Aynen oğlum, köpeği elinden falan kaçırırsın, kaybolur.
Aynen aynen, başına bir şey gelir.
Ya anneciğim babacığım lütfen ya, bir şey olmaz köpeğe, birazcık gezdiririm, parkta oyun oynarız, sonra geri getiririm.
Tamam ama çok dikkat et, tamam mı Arda?
Aynen oğlum, çok dikkat et. Başka köpeklerle sakın kavga ettirme.
Tamam babacığım merak etmeyin ya, ben Çomar'ı çok severim, gözüm gibi bakarım ona, hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, hadi görüşürüz.
Çomar dışarı çıkmak ister misin oğlum? Parka gitmek ister misin? Hadi gidelim. Ya Çomar dur, üzerime atlama dur ya, her yerimi yaladın dur, Allah Allah ya dursana. Hadi bakalım gel gidelim parka, seni akıllı köpek ya. <laughs> Seninle parkta biraz oyun oynayalım, ne dersin? <laughs> Nasıl da cevap veriyor.
Valla Rüzgar benim köpek çok işliyor. Sen benim köpeği görmüyor musun ya? Alman kurdu Alman.
Evet ya, benimki de Sivas Kangalı. Vallahi bizim köpekler çok güçlü ha.
Valla aynen öyle ya.
Aa oğlum Çomar, oradakiler de kim öyle? Zenginle Tırrek de buradaymış. Bak köpeklerini de getirmişler. Hadi Çomar gel bakalım, sen de onlarla arkadaş ol, oynarsınız.
Ula şuna bak ya. Ula Arda'nın köpeğine bak. Valla bizim köpeklerimiz onu yövecek şimdi.
Arkadaşlar bir dakika, köpekleri seviyor musunuz? Eğer köpekleri seviyorsanız ne olur bu videoya like atıp kanala abone olun. Her beğeni köpeklere bir kap mama. Her abone de on kap mama.
Arda bu ezik köpeği nereden buldun oğlum? Şuna bak ya, bizim köpeklerden korktu. Ağlıyor resmen. <laughs>
Bana bakın, köpeğimle sakın dalga geçmeyin.
Valla benim köpeğim senin köpeğini yiyecek şimdi ya. Valla çok sinirlendi ya.
Çomar dur oğlum, dur oğlum, korkma, ben yanındayım, dur ya, Allah Allah.
Ya Arda senin köpeğin ne kadar korkak böyle ya. Hemen de korktu, ağlıyor, senin arkana saklanıyor. <laughs>
Valla salayım mı üzerine, valla ısırsın seni benim köpeğim ya. Valla saldır oğlum şuna ya. Ha, tu kıs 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 kıs.
Bana bakın, köpeklerinize sahip çıkın, tamam mı?
Valla ne oldu ya, yoksa sen korktun mu ya?
Aynen Arda, ne oldu, korktun mu yoksa bizim köpeklerimizden? <laughs> Öyle ezik bir köpeğim olsa ben de korkardım tabi.
Bana bakın, benim köpeğim ezik falan değil, anladınız mı? O çok akıllı ve güçlü bir köpektir.
Valla şunun tipine bak ya, sevimli bir köpek ya. Aa!
Aynen öyle, seninkisi sevimli süs köpeği, benimkisi Sivas Kangalı. <laughs>
Valla benim köpeğim Alman kurdudur ha, herkesi yer.
Bana bakın, köpeğimle dalga geçmenize izin vermem, tamam mı? Benim köpeğim dünyanın en akıllı köpeğidir.
Valla aynı zamanda senin köpeğin dünyanın en korkak köpeğidir ya.
Aynen aynen, utanmasa altına yapacak ya, böyle köpek mi olur Arda, götür şunu gözümün önünden.
Hoş be hoş, yaklaşmayın köpeğime, uzaklaşın.
Aa, valla tut oğlum tut kıs kıs kıs. Valla senin köpeğini yiyecekler Arda. Tut kıs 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 kıs.
Tut oğlum tut, ısır onu, ısır.
Hayır, çekin köpeklerinizi, çekin, hoş hoş, gidin buradan. Rahat bırakın köpeğimi, hayır. Rahat bırakın diyorum, bırakın köpeğimi. Olamaz Çomar, kaç oğlum, kaç.
Oha, valla şu Arda'nın köpeği ne kadar korkak ya. Valla nasıl da kaçıyor ya.
Aynen ya aynen, dünyanın en korkak köpeği.
Valla benim köpeğime bak ya. Valla nasıl da saldıracak. Tut oğlum, ısır onu, ısır oğlum.
Aynen, hadi paşa hadi ısır oğlum onu, ısır.
Hayır, çekin köpeklerinizi, rahat bırakın köpeğimi, yazık değil mi?
Valla benim köpeğim şimdi ısıracak onu.
Size diyorum, çekin köpeklerinizi, bir köpeğin üzerine iki tane köpeği salmaya utanmıyor musunuz siz?
Yo valla ben utanmıyorum yani, benim köpeğim çok güçlüdür, sal tut oğlum.
Sanki tek gitse bir şey yapabilecek köpeği ya, şuna bak.
Köpekleriniz tek tek gelsin, benim oğlum Çomar ikisini de döver.
Aa, valla hiç güleceğim yoktu ya.
Var mısınız o zaman? Teke tek köpeklerimizi kapıştıralım.
Demek yürek yedin sen, tamam ben kabul ediyorum, varım.
Valla ben de varım ya, benim Alman kurdum senin o süs köpeğini ısıracak.
Görürsünüz, benim oğlum Çomar ikisini de yenecek.
Hey bücürler, bana bakın. Cebinizdeki tüm parayı bana vereceksiniz. Çabuk olun.
Hayır olamaz, adamın silahı var arkadaşlar.
Valla abi ne olur bize acı ya, bizim paramız yok.
Ne demek paranız yok lan? Ne demek paranız yok? Sökülün bakalım. Sökülün diyorum size.
Hadi oğlum saldır şuna oğlum.
Evet paşa hadi oğlum saldır.
Bana bakın, çekin köpeklerinizi, çekin diyorum size, çabuk olun.
Saldır oğlum, yakala onu.
Ulan bunu siz istediniz, alın lan. <laughs> Ne oldu? İşte böyle kaçar köpekleriniz. Şimdi çıkartın bakalım paraları.
Hayır olamaz, bizim köpeklerimiz korkup kaçtı.
Valla benim köpeğim de kaçtı ya, ne yapacağız şimdi?
İşte sizin köpekleriniz böyle korkak. Bak benim çomarım hiç kaçmadı. Çomar hadi oğlum yakala şu hırsızı.
Lan bu ne böyle? Çek şu köpeği. Hayır olamaz, git, yaklaşma bana. Aha, ısırıyor beni. Aha, git buradan git. Aha, olamaz.
Aferin oğlum Çomar, aferin, kovaladın hırsızı, gel buraya.
Valla senin köpeğin çok cesurdur ya. Valla silahlı adamı nasıl da kovaladı ya.
Evet ya, meğersem bizim köpeklerimiz korkakmış. Seninkisi cesurmuş, kusura bakma Arda.
Valla bizi kurtardı ya.
Ben size demiştim benim oğlum çok cesurdur diye, hem de çok akıllıdır.
Neyse Arda, sen de bir kişiyi kovaladı diye hemen havalanma yani. Sonuçta ezik bir köpek. Heh işte bizim köpeklerimiz de geliyor işte, buradalar.
Hadi be oradan, benim oğlum olmasaydı o hırsızlar hepimizi soyacaktı.
Valla sonuçta bizim köpeklerimiz daha iyidir yani.
Aynen, sonuçta bizim köpeklerimiz daha iyi. Bu gerçeği hiçbir şey değiştiremez.
Madem sizin köpekleriniz daha akıllı, daha güçlü, var mısınız o zaman yarışmaya?
Valla ben varım, sonuna kadar varım.
Ben de varım, ne yarışması yapacağız?
Koşu yarışması yapacağız.
Benim köpeğim çok hızlı koşar. <laughs>
Ama öyle sıradan bir koşu yarışması değil. Köpeklerimiz koşarken biz de üstlerine oturacağız.
Ne ama nasıl taşısınlar?
Valla Arda sen kafayı mı yedin ya? Bu köpekler bizi nasıl taşısın ya?
İşte benim köpeğim taşıyabiliyor işte, çok güçlü.
Hadi be oradan Arda, yalan söyleme. Hiçbir köpek bir insanı taşıyamaz.
Benim köpeğim taşıyor, izleyin ve görün. Bakın gördünüz mü? Çok rahat bir şekilde üzerinde oturuyorum. Hiç de zorlanmıyor köpeğim.
Valla bizim köpeğimiz de bizi taşır ya. Allah Allah.
Aynen öyle, bizim köpeğimiz de taşır.
Madem öyle binin bakalım köpeklerin üzerine. Bakalım taşıyabilecekler mi?
Al işte Arda, gördün mü? Bindim bak, benim köpeğim Sivas Kangalı, çok güçlüdür.
Üzerine bindin ama şimdi koşabilecek mi o köpek? Hadi Tırrek sen de bin bakalım.
Valla ben de bineyim bari ya. Valla ben de bindim ya.
Güzel, herkes köpeğinin üzerine bindiğine göre şimdi bakalım köpeklerimiz koşabilecek mi? Şimdi herkes hazır olduğunda burada yarışa başlayacağız. Ve bitiş çizgisine ilk ulaşan kazanır. Köpeğin üzerinden inmek, hile yapmak yasak.
Tamam Arda, say üçe kadar.
Valla benim köpeğim kazanacak ya.
Onu birazdan görürüz. Bir, iki, üç, başla! Hadi Çomar, hadi oğlum, koş oğlum.
Hadi paşa, daha hızlı, daha hızlı.
Ula benim köpeğim koşamıyor, yoruldu ya. Allah Allah ya.
Ben size demiştim, köpeklerinizin sırtına binince işte böyle yorulurlar.
Of ya, az kalsın geçiyordum seni.
Valla benim köpeğim çok yavaş koştu ya. Ulan salak köpek ya.
Ben size demiştim, benim çomarım çok güçlüdür.
Neyse bu turu yendin ama fazla sevinme Arda. Diğer turlarda, diğer turlarda benim köpeğim kazanacak.
Valla benim köpeğim kötüdür ya. Valla koşamıyor ya.
Evet, şu an bir sıfır benim köpeğim önde. İkinci tura geçiyoruz.
Arda, ikinci turda ne yapacağız?
Şimdi ben bu elimdeki basket... Şimdi herkes eline bir tane top alacak ve fırlatacak. Bakalım köpeklerimiz topu geri getirecek mi?
Anladım. Yani köpeğimiz geri getirirse bir puan mı alacağız?
Aynen öyle. Yani bir nevi zeka testi. Bakalım köpeğimiz attığımız topu geri getirecek mi bize?
Valla benim köpeğim çok akıllıdır. Hemen bana geri getirir.
Onu şimdi göreceğiz.
Şimdi ben başlıyorum. Bu topu ileriye fırlatacağım. Bakalım benim köpeğim bunu geri getirecek mi? Hazır mısın oğlum? Atıyorum. Hadi bakalım geri getir. İşte top orada. Bakalım getirecek mi? Hadi oğlum koş getir. Aferin oğlum, işte getiriyor. Hadi Çomar koş getir oğlum. Aferin oğlum, işte benim köpeğim getirdi. Bakalım sizin köpeğiniz de bu kadar akıllı mı?
Valla benim köpeğim de getirir. Ne olacak? Çekilin bakayım. Bak oğlum, ben şimdi bu topu fırlatacağım. Sen bana geri getireceksin, tamam mı? Aferin oğlum benim, atıyorum. Hadi bakalım oğlum, git getir bakalım. Ula oğlum getirsene topu, ne bekliyorsun ya? Vallahi Allah oğlum, salak mısın, ne bakıyorsun? Yürü benim topu getir oğlum.
Şuna bak ya, Tırrek'in köpeği tam bir salak. Öylece bekliyor işte, hiç akıllı değil.
Aynen ya, gerçekten de suratına bakıyor öyle.
Ula benim köpeğim gerçekten de gerizekalıdır ya. Ula getirmiyor ya.
Yani Tırrek puan alamamış oldu. Şimdi bakalım Rüzgar'ın köpeği getirecek mi?
Hadi hadi paşa, sana güveniyorum oğlum. Bu topu geri getir, tamam mı? Atıyorum şimdi. Hadi bakalım yürü. İşte gidiyor. Gerçekten de getirecek topu. Yaşasın. Hadi paşa getir oğlum, getir. İşte getiriyor. Evet getir. Aferin. Aferin. Hayır, nereye gidiyorsun? Getir, buradayım.
Şuna bak ya, topu aldı gitti resmen. <laughs>
Allah kahretsin ya, bana getireceksin bana, salak köpek.
Valla senin köpeğin de getiremedi. Zengin topu aldı gitti ya.
Maalesef zengin, senin köpeğin de topu alıp kaçtı, sana geri getirmedi.
Of ya of.
Böylelikle iki sıfır öne geçiyorum ve benim köpeğim kazanıyor.
Valla gerçekten de Arda'nın köpeği gerçekten çok zekidir ya.
Aynen, bizim köpeklerimiz biraz zeki değil.
Bizim köpeklerimiz salaktır ya.
Hiçbir köpek, hiçbir hayvan salak değildir. Sadece eğitilmemişler. Neyse, sonuç olarak ben kazandım. <laughs>